Pekala, seçim normalde Haziran'daydı, 14 Mayıs'a alındı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normaldir bu. Normal normal. Seçim öne arkaya alınmamış. O hac mevsimi dolayısıyla yazın çiftçilerin biraz öne çekildi ama fark etmez. Bu ön sayılmaz. Normal seçim bu.
Yani sadece katılımı arttırmak amacıyla mı yapıldı?
Tabii tabii, aynen öyle.
Yani Türkiye erken seçime gitmiyor, sadece katılımın daha demokratik olmak için gidiyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Vallahi 14 Mayıs olması benim çalıştığım işimden dolayı, hani iş yerimi söylemek istemiyorum. Bu seçimler ülkemizi her zaman geri götürüyor. Her zaman geri götürüyor. Çünkü bir seçimde devletin ne kadar parası gidiyor biliyor muyuz? Devletin çok büyük kaybı oluyor bu işlerde. Tabii ki Haziran ayında olması daha mantıklı olur.
Haziran ayında olması daha mantıklı.
Aslında Haziran'da olsa da daha iyi oldu ama tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın aldığı karar başına göz üzerine.
Evet.
Ve halkına güveniyor, seçime güveniyor. Bu insanların nasıl oy vereceğini de biliyor. Onun için ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun.
14 Mayıs'ta seçim var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce uygun bir tarih mi?
Neden bir şey olmuyor? Ha 2 ay önce, ha 2 ay sonra sonuçta olacak yani.
Ya zaten olacak bir şeydi.
Yani.
14 Mayıs'ta seçime giderlerse halk daha güzel, daha rahat, yaz aylarıdır. Efendim yollar kapalı değil, yollar açık. Halk daha rahat, vatandaş daha rahat oyunu kullanabilir. Daha güzel olur.
Evet.
Yani bence daha çok büyük karar.
Elazığ AK Parti Teşkilat Başkanı Yardımcısıyım. Ekonomimiz iyidir, milletimiz iyidir, sevgidir. Yalnız sadece bizim Recep Tayyip Erdoğan, ben söz vermişim ama yemin ederim AK Parti kesinlikle kazanacak. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
14 Mayıs rahmetli Menderes'in iktidara geldiği yıldır, tarihidir. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımız da inşallah o işi başarır. O seviyede bir oy potansiyele sahip olur.
Yani bir demokrasi mesajı mı veriyor?
Olabilir.
Yani
Elazığ devamlı hükümetin yanında, devamlı devletin yanında, ordusuna sadık bir il. Yani %72 AK Parti'ye oy verilmiş. İnşallah bu dönemde aynısı olur.